Muhasebe derslerinde konumuz 30 mali borçlar hesap grubu. Bu dersimizden önce kısa vadeli yabancı kaynakları işlemeye başlamıştık. Kaynak nedir? Kısa vadeli kaynaklar, yabancı kaynaklar hangi hesap gruplarından oluşur? Onu bir kısaca görmüştük. Kaynaklar arkadaşlar işletmelerin varlıklarını sağladığı yerlerdir. Bunlardan yabancı kaynaklarda kendi sermayesinin dışında, kendi öz kaynağının dışında dışarıdan bulduğu, bankalardan veya üçüncü kişilerden bulduğu borçları ifade eder. Şimdi bu kısa vadeli yabancı kaynaklardaki ilk hesap grubumuz 30 mali borçlar hesap grubu. Mali borçlar işletme tüm faaliyetlerini kendi öz kaynakları ile yürütemeyeceği için borçlanmalara ihtiyaç duyabilir. Kredi kuruluşları ya da piyasalardan sağlanan ve en fazla bir yıl içinde geri ödenecek olan borçların ana para, taksit ve faizleri mali borçlar hesap grubunda izlenir. Burada arkadaşlar, burada dediğimiz gibi işletmenin sermayesi kendi öz kaynağı işletmeyi kurmak için yetmeyebilir veya işletmenin faaliyetini devam ettirmek için yetmeyebilir. Bunun için dışarıdan para bulması gerekir ve bu bulduğu paralar da borç olarak kaydedilir. İşte kredi kuruluşlarından veya piyasadan bulduğu paralar da mali borçlar grubunda, hesap grubunda izlenir. Ve bunların vadesi, yani geri ödenme süresi en fazla bir yıl olması gerekir. Bir yılı geçtiği zaman bu sefer uzun vadeli mali borçlara girmektedir. Mali borçlar hesap grubunda şu hesaplar yer alır. 300 banka kredileri, 301 finansal kiralama işlemlerinden borçlar, 302 ertelenmiş finansal kiralama borçlanma maliyetleri, 303 uzun vadeli kredilerin anapara taksitleri, 304 tahvil anapara borç taksit ve faizleri, 305 çıkarılmış bonolar ve senetler, 306 çıkarılmış diğer menkul kıymetler, 308 diğer menkul kıymetler ihraç farkı ve 309 diğer mali borçlar hesabı. Burada arkadaşlar kredi kuruluşlarından piyasadan sağlanan borçları ifade ettiğimiz, izlediğimiz hesaplar bunlardır. Dediğim gibi burada önemli olan vadelerinin geri ödenme süresinin bir yılı geçmemesi, bir yıldan az olması. Kısa vadeli yabancı kaynaklarda izlememiz gereken hesaplar bunlardır. Bu hesapların işleyişi her kaynak hesabında olduğu gibi, bunu bir önceki dersimizde videomuzda anlatmıştık. Kaynak hesaplarında borç ortaya çıktığında arkadaşlar ilk olarak alacağı kaydedilir. Daha sonra borç ödendikçe borç tarafa kaydedilerek borç azaltılır veya hesap kapanır. Burada da bu grupta da 30 grubunda borç ortaya çıktığında, yani borcumuz arttığında hesabın alacak tarafına kaydedilir. Borç ödendiğinde, yani borcumuz azaldığında ise hesabın borç tarafına kayıt yapılır. Bu şekilde tüm kaynak hesaplarını bu kurala uygun bir şekilde kayıt yapacağız. Sadece şu düzenleyici hesaplar, eksili hesaplar hariç. Bunlar tam tersi gibi işleyecek. Bunları artık biliyoruz. Örneklerimize geçelim. İlk örneğimizde işletme 1 Ocak 2012 tarihinde A Bankası'ndan 5 ay vadeli olarak 5000 TL tutarında krediyi peşin olarak çekiyor. 1 Nisan 2012 tarihinde kredinin ana parasını ve 1200 TL faizini ödüyor. Şimdi 1 Ocak'ta arkadaşlar, 1 Ocak 2012'de kredi çekiyoruz. Bu bir mali borçtur. İlk para ihtiyacımızı, nakit ihtiyacımızı karşılamak için kaynak kullanmamız gerekiyor. Dışarıdan yabancı bir kaynak kullanıyoruz. Dolayısıyla bu 30 mali borçlar grubunda izleyeceğimiz bankadan kredi çektiğimiz için 300 banka kredileri hesabıdır. Hemen kredi çektiğimiz için banka kredileri hesabımız alacak olarak kaydedilecek. Parayı da kasamıza koyduğumuz için nakit olarak 100 kasa hesabı da artış olacak. 500.000 TL, pardon 5000 TL borç olarak kaydedeceğiz. Yani şöyle düşünebiliriz. Bu 5000 TL'nin kasaya gelen 5000 TL'nin kaynağı neresidir? 300 banka kredi, yani banka kredileridir. Bankadan aldığımız kredidir. Bu 5000 TL'nin kaynağı banka kredisidir. Buradaki vadesi önemli. 5 ay vadeli dediği için kısa vadeli izliyoruz. 12 ay geçmediği için 300 banka kredileri hesabına kaydediyoruz. 1 Nisan'da da arkadaşlar 4 ay sonra bu krediyi geri ödüyor ve faizi de var bunun. Dolayısıyla 5000 TL krediyi kapatıyoruz. 300 banka kredileri hesabı 5000 TL. Böylece hesap kapanmış oluyor. Kredi borcumuz kalmıyor. Ayrıca 1200 TL'de faiz gideri ödüyoruz. Bunun için gider hesabını kullanıyoruz. Maliyet hesaplarından 780 finansman giderleri hesabını kullanacağız. Tabii ki bunları daha sonraki konularda göreceğiz. Gider hesaplarını, gelir hesaplarını. 1200 TL'de faiz ödüyoruz. Kasamızdan 6200 TL para çıkıyor. Bu şekilde kaydediyoruz banka kredilerini. Diğer bir örneğimizde işletme 1 Ocak 2012 tarihinde 6 ay vadeli olarak %36 faiz oranla 50.000 TL tutarında tahvilleri nominal değeri üzerinden satıyor. Tahviller vadesinde ödeniyor. Şimdi burada da arkadaşlar bir kaynak ihtiyacını karşılamak için tahvil çıkarıyor ve tahvilleri satıyor. Burada bir kere 50.000 TL tahvil çıkardığı zaman bu 50.000 TL'yi direkt çıkarılan bonolar ve senetler hesabına kaydediyoruz.
Çıkarılan bonolar ve senetler hesabını alacaklandırıyoruz. İlk çıkardığımız için. Kasamıza da 50.000 TL. Bunları tutarının tahvilleri nominal değeri üzerine satıyor. Bankada olabilir. Kasamıza koyuyoruz parayı. 50.000 TL kasamız artıyor. Daha sonra bunun bir faizi var. Faizi hesaplarken arkadaşlar faiz formülümüz, basit faiz formülümüz ANT bölü 100'dü. A ana para, N vade oranı yani faiz oranı, bu kredinin çektiğimiz tahvilin faiz oranı, T de zaman. Burada 50.000 ana para, faiz oranı 36, vadesi de 6 ay. Burada ay dediğim için 100 çarpı 12 diyorum. Çünkü aylık olarak hesaplıyorum bunu. 12 yazıyorum, 100 çarpı 12. Toplam faiz 9000 TL. Bunları da arkadaşlar tabii ki bunların bir faizi olacağı için bu 9000 TL faizi de ödüyorum. Kredi gibi düşünün. Sadece hesap farklı. Kredi değil de çıkarılan bonolar ve senetler hesabında bunu takip ediyorum. Bunu vadesini ödediğim zaman bakın 6 Haziran'da 1 Haziran'da 1 Haziran 2012'de 305 çıkarılan bonolar ve senetler hesabını kapıyorum. Yine 9000 TL faizini finansman giderlerini atıyorum. Kasamdan 59.000 TL para çıkıyor. Yani burada mali borçlar grubunda arkadaşlar kredi ve bankalardan ve böyle piyasalardan, kredi kuruluşlarından kaynak bulduğum zaman, menkul kıymetlerden kaynak bulduğum zaman bunları 30 grubunda takip edeceğim. İlk önce alacağı kayıt yapıyorum. Daha sonra bunları kapattığım zaman, ödediğim zaman da borca kayıt yapıp bu hesapları kapatıyorum.